Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Faslun, bu bir fasıldır. Ve salatul istisqai, yağmur namazı mesnunetun nedir? Sünnettir. Yani aslında bu da nedir? Sünnet-i müekkededir yani. Yani kuraklık olduğunda, kuraklık olduğunda ne yapılması? Yağmur namazı duasına çıkılıp ve namaz kılınması, yağmur namazının kılınması nedir? Sünnet-i müekkededir. Şimdi bu namazın vakti ne zamandır? Yani yağış olduğunda değildir. Yani yağış varsa, kar, yağmur yağıyorsa ne yapılmaz? Duaya çıkılmaz tabii ki de. Eğer ne ise kuraklık varsa, yağmur yağmıyorsa, insanlar ve hayvanlar ne yapıyorsa, ekinler etkileniyorsa, kuraklık olmuşsa onun vakti o zamandır. Yani o zaman ne yapılır? Gidilir, e, dua edilir ve ne yapılır? Namazı kılınır ki ta ki ne yapar? Allah-u Teala e, merhamet edip yağmur yağdırsın. Feye'muruhum el imamu, imam ne yapacak? Emredecek. Yani kime? Halkına ne yapacak? Emredecek. Buradaki imam bizim bildiğimiz imam değil. Yani din görevlisi değil. Kimdir? Yani imam mesela devlet, devlet başkanı olabilir ya da onun vekili olabilir ya da mesela bir bölgedeki kaymakam olabilir, vali olabilir. Yani imam odur yani. İşte lider ne yapacak? Halkına emredecek. Neyi? Bir tövbeti. Tövbe etmelerini ne yapacak? Emredecek. İşte zaten tövbe etmek nedir? Sürekli tövbe etmek zaten farzdır, gereklidir. Yani bir insan e, ya yanlış bir şey ya da günah işlediğinde zaten o günahtan ne yapması gerekir? Derhal tövbe etmesi gerekir yani. O yanlıştan dönmesi gerekir. İşte imam da ne yapacak? Emredecek. İki tane şey oluyor, emir oluyor. Yani zaten hem Allah-u Teala emrediyor, bak imam da şey yaptı mı ona da ne yapılması gerekir? İcabet edilmesi gerekir. Yani halk ne yapacak? E, tövbe edecekler. E, yani imam emrettiğinde, yani Allah zaten emrettiğinde zaten bunun yerine getirilmesi gerekir. Sürekli yerine getirilmesi gerekir. İşte bu kuraklık olduğu vakitte imam ne yapacak? Halkına işte emredecek. Tövbe etmelerini ne yapacak? Emredecek. Ee, ve herkes ne yapması gerekir? Bu emre uyması gerekir. Yani tövbe edecekler. Günahlarından pişman olup vazgeçip tövbe edecekler. Ve sadakati, sadaka vermeyi emredecek. İşte onlara, halkına diyecek ki sadaka veriniz. Vel huruci minel mazalimi, zulümden çıkmalarını ne yapacak? Emredecek. Zaten zulüm yapmamak nedir? Ee, zulüm yapmak nedir? Haramdır zaten. Ee, Allah ne yapmış? Yasaklamış zaten. Ee, kimseye ne yapılamaz? Hakaret edilemez, zulüm edilemez. İşte imam da emrettiğinde onun emrine de ne yapılması gerekir? Uyulması gerekir. Yani zulüm varsa zaten herkes kendini biliyor. Ee, zulüm varsa, birisi başkasına ne yapıyorsa, hakaret ediyorsa, zulüm ediyorsa bundan vazgeçecek ve ondan helallik isteyip onun hakkını ne yapması gerekir? İade etmesi gerekir. Hakkını vermesi gerekir.
Ve musalahatil a'dai, bir de ne olacak? E, düşmanlar barışılacak. Yani düşman varsa, küs, küskün, küs olanlar varsa bunlar ne yapılacak? Barışılacak. Yani bunlar yapılmadan, işte tövbe olsun, sadaka olsun, zulümden çıkılmadan, e, düşmanlar e, birbirleriyle konuşmayanlar barışılmadıkça, e, yani barıştırmadıkça ne yapılmaz? E, namaza, e, yağmur namazına ne yapılmaz? Çıkılmaz. Yani en yani bunlar yapılsın ki Allah-u Teala ne yapsın? E, yapılan duayı ne yapsın? Kabul etsin. Ve siyami selâseti eyyamin, bir de üç gün oruç tutmalarını ne yapacak? Emredecek. Sonra sonra yahrucu bihim, sonra imam halkla beraber çıkacak. Fil yevmi rabi, dördüncü günde e, ne yapacak? Onlarla beraber çıkacak. Yani bir tepeye ne yapacak? Çıkacak. Dördüncü günde aynı şekilde oruçlu olacak. Yani demek ki dört gün oruç tutacaklar. E, üç gün evlerinde tutacaklar. Dördüncü günde e, yağmur duasına çıktıklarında, yağmur namazına çıktıklarında e, o günde aynı şekilde ne olacak? O dördüncü günde oruçlu bir şekilde ne yapacaklar? Çıkacaklar. Fi siyabın bizletin, öyle ne olacak? Ee, eski elbiseler içerisinde çıkacaklar. Yani herkes öyle e, en güzel elbisesini, en yeni elbisesini değil de nedir? E, iş elbisesini ya da eski elbisesini giyerek ne yapacak? Çıkacak. E, niye peki eski elbise içerisinde çıkacaklar da yeni elbisede? Çünkü eski, eski elbise içerisinde gittiklerinde kendilerinin aciz olduğunu, aziyetlerini, perişanlığını, zilletlerini ne yapıyorlar? Gösteriyorlar yani. Yani kibirli bir şekilde tabii ki de çıkmayacaklar, gitmeyecekler. Ve istikanetin huşu bir şekilde ve tedarru'un tevazu bir şekilde, yani alçak gönüllü tevazu bir şekilde ne yapacaklar? E, çıkacaklar. Yani kibirlenerek e, ne yapmayacaklar? E, o yağmur duasına ne yapmayacaklar? Çıkmayacaklar. Yani öyle alçak gönüllü tevazu bir şekilde e, kendilerinin aciz olduğu bir durumda ne yapacaklar? O durum şekilde, o şekilde ne yapacaklar? E, çıkacaklar. Ve e, gittiklerinde de yanlarında da çocukları, bebekleri, yaşları, hayvanları da ne yapsın, e, ne yapacaklar? Götürecekler ki niye bunlar mesela yaşlılar olsun, hayvanlar olsun, çocuklar olsun, bunlar en çok kuraklıkta, kuraklık oldu mu en çok etkilenenler bunlardır. Bir de bunlar masumdular. Yani çocuklar olsun, hayvanlar olsun, bunlar nedirler? Masumdular. Belki Allah-u Teala bunların hürmetine ne yapar? Bunları, yani bunları vesile tutarak onların hürmetine ne yapar? Yağmur yağdırır. Ve yusalli bihim rekateyni, İmam onlarla beraber ne yapacak? Halkla beraber iki rekat namaz kılacak. Kesalatil eydin, aynı bayram namazı gibi. Demek ki yağmur namazı da aynı bayram namazı gibidir. Yani nedir? İki rekattır. Birinci rekatta yedi tekbir, ikinci rekatta da beş tekbir ne yapılır? Getirirler. Sonra sonra yahtubu ba'da, sonra ne yapacak? Ee, namaz kıldıktan sonra e, iki hutbe ne yapacak? Verecek. Yine hutbe okuyacak. Bu hutbe de e, nedir? Aynı bayram namazı, yani e, namazı aynı bayram namazı gibidir ama hutbesi aynı bayram namazı gibi, bayram namazının hutbesi gibi değil. Yani bayram namazında tekbir getirilir. Burada ise istiğfar e, ne yapılır? E, getirilir. İşte estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum Ve etubu ile bu ne yapılır? Birinci hutbede dokuz defa, ikinci hutbede de yedi defa ne yapılır? Getirilir. Ve yuhavvilu ridâehu, ridasını ne yapacak? Rida üst elbise. Yani ne olabilir? Cübbesi olabilir, ceketi olabilir. Yani üstteki elbise neyse artık onu ne yapacak? Ters çevirerek giyecek. Yani dua etmeye başladığında mesela namazını kılıp hutbeyi verdiğinde sonra o ridalarını ne yapacak? Ters çevirecek. Bunu kim yapar? İmam, yani oradaki lider kimse ya da halk, yani e, halktaki erkek olanlar da, yani bayanlar değil tabii ki de ne yapacaklar? E, ters çevirecekler. Ters çevirerek e, giyecekler. Niye? İşte kendilerinin perişan bir durumda olduğunu, aciz bir durumda olduğunu Allah'a ne yapmak için? Göstermek için. Ve yukthiru mined-duai vel istiğfar, yani bolca ne yapıyor? Dualarını ve istiğfarlarını çoğaltacaklar. Yani bolca dua edecekler, bolca istiğfarda bulunacaklar. Ve yed'u bi duai Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, ve Peygamberimizin yapmış olduğu duayla ne yapacaklar? Dua edecekler. Niye? Çünkü Peygamberimizin duası ne olmuş? Kabul e, buyurulmuş bir duadır. Kabul edilmiş bir duadır. Onun için Peygamberimizin duasıyla ne yapılır? Dua edilir. Ve huve, o dua da budur. Allahümme, ey Allah'ım, İc'alha, o yağmuru yağdıracağın yağmuru yap. Sukya rahmetin, rahmet yağmuru yap. Yani ne olsun? İnsanlara, hayvanlara, ekinlere faydalı olan bir rahmet e, ne olsun? E, faydalı e, olan bir yağ, e, bir yağmur olsun. Yani rahmet, merhamet olan bir yağmur olsun. Azab, azabı getirecek bir yağmur olmasın. Çünkü bazen yağmur yağdığında ne oluyor? Etrafı ne yapıyor? E, yerle bir ediyor. Yani evleri yıkıyor. E, Ekinlere zarar veriyor, insanlar e, ölüyor. İşte böyle bir yağmur yağdırma. Yani rahmet yağmuru ne yap? Yağdır. Ve la tec'alha sukya azabın, azap yağmurunu ne yapma? Yani ve la tec'alha, o yağdıracağın yağmuru yapma. Sukya azabın, azap yağmuru yapma. Yani o yağmur eğer neyse insanlara zarar verecekse, verecekse ekinlere, hayvanlara, evlere zarar verecekse, yani böyle bir yağmuru ne yapma? Yağdırma. Ve la mahqin, bereketsiz bir yağmuru e, yağdırma. Yani o yağdıracağın yağmur ne olsun? Bereketli olsun, faydası olsun, insanlar, hayvanlar e, ne olsun? Faydalanan, yani faydalanabilecek bir yağmur olsun. Ve la bela'in, belayı getirecek bir yağmur olmasın. Ve la hedmin, etrafı yıkıp süpüren e, yağmur olmasın. Ve la garakin, insanların, hayvanların e, boğa, boğulacağı bir yağmur ne yapma? Yağdırma. Allahümme, ey Allah'ım, ala zirabi vel ekami. Zirab da ekam da tepelerde, zirab e, e, nedir? Ekame nispeten daha küçük tepeler, yani tepecik ve tepelerin üzerine ne yap? Yağmuru yağdır. Ve menabiti şeceri, o ağaçların çıktığı yerlerde ne yap? Yağmuru yağdır. Yani ağaçlar, yeşilliklerin olduğu yerlerde ne yap? Yağdır. Ve butunul evdiyeti, vadilerin içine ne yap? E, yağdır. Allahümme, ey Allah'ım, havalena, bizim etrafımıza ne yap? Yağdır. Ve la aleyna, bizim üzerimize değil. Yani üzerimize, evlerimize zarar verebilecek e, bir yağmur e, olmasın. Yani e, e, evin içine değil, yani evin üzerine, üzerimize değil de E, yani şehrin kendisinin üzerinde değil de onun çevresini ne yap? E, çevresine ne yap diyor? Yağdır. Çünkü şehrin içine oldu mu o şehre ne yapmasın? Zarar verebilecek bir yağmur olmasın. Yani onu demek istiyor. Ve Allahümme ey Allah'ım iskina e, ne yap? E, sulat yani gaythen e, muğithen yani iskina bizi sulat neyle? E, gaythen e, yağmurla, o yağmur ki muğithen öyle kurtarıcı bir yağmurla, yani bize fayda verecek, bizi bu zor durumdan kurtarıcı bir yağmurla ne yap? Sula. E, Henien o yağmur olsun, e, henien heni olsun yani afiyetle olsun, yani e, boğazda e, kolay bir şekilde geçen bir su olsun. Meri'en e, yani ne olsun? Tadı güzel olsun. Meri'en e, ne olsun? Bolca olsun yani çok olsun. E, insanlara, hayvanlara, ekinlere yetecek kadar olsun yani bolca olsun yani. Sahhan Sahhan yani öyle hızlı bir şekilde ne yapsın? Yere insin. E, hızlı bir şekilde yani yağsın. Ammen öyle her tarafı ne yapsın? Sulasın. Yani sadece bir yeri değil, yani her tarafı ne yapsın? Sulasın. Gadakan olsun, tatlı olsun suyu. Tabakan aynı şekilde her tarafı ne yapsın? Kaplasın yani. Mücellilen yani tabakan ile yerin her tarafını ne yapsın? Kapsasın yani. Mücellilen öyle yeri, yerde ne yapsın? Ee, yeri e, ıslasın yani. Bol bol etrafını olsun, e, su olsun. Daimen ve sürekli olsun ile yevmiddin, kıyamet gününe kadar e, böyle ne yap? Bunu devam ettir. Yani bu, e, böyle bir yağmuru ne yap? Sürekli bize indir yani yağdır. Bu anlama geliyor. Allahümme ey Allah'ım iskinel gayse bize ne yap? E, yağmur gönder. Yani e, iskina bize içirt, el gayse yağmuru suyu ne yap? İçirt. Ve la tecalna minel kanitin bizi e, e, merhametlerden rahmet e, yani Allahümme ey Allah'ım iskinel gayse bize ne yap? Yağmur yağdır. Bizi yağmur suyuyla sula. Ve la tecalna minel kanitin ümidini kesen, rahmetinden ümidini kesenlerden ne yapma? Eyleme yani. Allahümme ey Allah'ım inna muhakkak ki bil ibadi vel biladi kullarda ve beldelerde e, vardır minel cehdi sıkıntı vel cu'i açlık ve dangi darlık nedir vardır. Yani hem kullarda hem beldelerde ne var diyor? E, sıkıntı var, e, darlık var, açlık var, susuzluk var yani. E, yani cu yani aslında yani cu nedir? Açlıktır yani. Yani sıkıntılar var. E, ma la neşku işte ma o şey ki la neşku şikayet, şikayet etmiyoruz illa ilek ancak şikayetimizi sana ediyoruz. Yani senden başkasına e, ne yapmıyoruz? Bu durumu arz etmiyoruz. Sana arz ediyoruz durumumuzu yani. O anlama geliyor.
Bunu ifade ediyor yani. Allahümme ey Allah'ım enbit lena zar'a, bizim için ekinleri ne yap? Zara, ziraatı ne yap? E, yeşert yani çıkart. Ve dirra lena der'a, e, bizim için sütleri yani hayvan sütünü ne yap? Çoğalt. Ve enzil aleyna min bereketis semai, ve bizim üzerimize e, gökyüzünün bereketini ne yap? İndir. Ve enbit lena min bereketil ardi, ve bizim için e, yeryüzünün bereketini ne yap? E, çıkart. Ve kşif anna, bizden kaldır. Minel belai, belaları ne yap? Bizden kaldır. Ma la yekşifu gayruk, senden başkası o belaları ne yapmaz? Kaldırmaz. Yani senden başkası kaldıramayacak belaları bizden ne yap? Kaldır. Allahümme ey Allah'ım inna nestağfiruke, muhakkak ki ne yapıyoruz? Sana istiğfarda bulunuyoruz. İnneke kunte gaffaren, sen çok bağışlayansın. Farsi, farsil sema'a aleyna midraren, ve yağmuru bizim üzerimize bolca ne yap? Yağdır, gönder. Fersil gönder. Es-sema, buradaki sema yani yağmur. Alena bizim üzerimize midraren öyle bolca ne yap? E, e, gönder. Yani bolca yağmur ne yap? Bize gönder. E, ne yapacak? Bu duayı edecek. Bu dua yani edildikten sonra eğer yağmur yağarsa diyor ki ve yahtasilu fil vadi iza sala, yağmur aktığında e, vadide ne yapılması? E, yıkanılması diyor nedir? Sünnettir. Ve yusabbihu lirradi vel berqi. Rad gök gürültüsü, berk ise şimşek. İşte gök gürültüsü olduğunda ya da şimşek çaktığında onlar için ne yapılması? Tesbih getirilmesi nedir? Sünnettir. İşte e, gök gürültüsü oldu mu e, Subhane men yusabbihu radu bihamdi vel melaiketu min khifetihi denilmesi. E, şimşek e, oldu mu? Yani yıldırım olduğunda da e, şu dua okunur. Yani Subhane men yureykumul berqa havfen ve tama'an diye ne yapılır? Dua edilir. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.